Başlamıştı. O yüzden kuş da bir saçla kuş yuvası oldu. Elif anne teyzesi veren mutlu oldu. Ondan sonra annenin kuşları güzel bir yemek getirmişlerdi. Onlar da büyüyünce kendi başına sallanacaklardı. Ondan sonra ilkbahar gelince o kar yağmaya başlamış ve kuşlar annesiyle birlikte gitti. Bir daha bir daha ağaçları koymayacaklarmış. Ondan sonra teyzesi Mısır'dan yürürken o zaman Mısır'ı yere bıraktı, ağlamaya yaptı ve saç değişmeye başlamıştı. Ve ve yemişler.
Çok güzel bir hikaye. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.